Merhaba. Gidişat, gidişat, gidişat. Kendi gidişatımızı bir kenara bıraktık. Toplumun, ülkenin gidişatına bakıyoruz. Genelde gidişatı soruyoruz. Videolarımızı izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bir de Sayın Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı konuşma vardı. Hani Zafer Bayramı münasebetiyle. Bir önceki videoda onu sormuştum. seksen beş milyonla aynı gemideyiz demişti Sayın Erdoğan. Buna paralel bir konuşması daha düştü kamuoyuna. Sayın Erdoğan bu gidişatla ilgili, ekonominin bozulmasıyla ilgili emeklileri sorumlu tuttu. Emekliler yüzünden böyleymiş. Yani E Y T'lere, muhtemelen E Y T'lere o yapılan son zam var ya seçimi kazanmak uğruna. Bu yüzden. Bakalım vatandaşa bu konuyla ilgili soracağım. Gidişata paralel gerçekten bütün bu yaşanan musibetin, özellikle ekonomik anlamda sıkıntının müsebbibi, sorumlusu emekliler mi? Abim dedi ki ne soracaksınız dedi. Şimdi Sayın Erdoğan bu emeklilerle ilgili bir açıklama yaptı. Bu sıkıntılar, ekonomik anlamda yaşadığımız sıkıntıların müsebbiplerinden bir de emekliler demeye getirdi.
Hmm.
Gerçekten bu emeklilere yapılan bu zamlar, E Y T'ler ekonominin bozulmasına sebep verdi mi ya? Hı? Ne dersin? Sen emeklisin galiba.
<laughs> Evet, emekliyim yani.
He. Sen de sorumlusun, ben de bir emekliyim. Biz de sorumluyuz.
Evet, evet.
<laughs> Ne dersin? Çünkü bazen röportajları da unutma lütfen, kusura bakma.
Şimdi
Bazen röportajlarda da bizi şey, yani emekler yüzünden bu hale geldi diyorlar bazı iktidar destekleyenler.
evet, evet, evet.
Katılıyor musun?
Şimdi öyle mi diyor?
Öyle diyor. Ne dersin?
Ben katılmıyorum yani.
Ha?
Ne alakası var?
Ne alakası var?
Yani.
Demek ki var. <laughs> Çünkü öyle diyor bazen röportajlarda, işte emeklilere bu kadar zam yapmasaydı, daha doğrusu E Y T'leri çıkarmasaydı, E Y T'leri işte emekliler şimdi daha çok şey alacaklardı diyor.
Ha, e, tabii doğru.
Ben or ben oradan emekli oldum.
Sen E Y T'den misin?
Evet.
Ee, bak sen de demek ki sorumlusun.
Ama on iki bin günüm var.
kırk yaşındaki adamı emekli yaparsan tabii ki e, yani en verimli geldiği zaman mesela eleştirmiyor muydu yani kırk yaşında insan hiç emekli olur mu işte altmış beşe çıkarıp ondan sonra evet ondan sonra siyasete sokup da e, tekrar e, koltuk e, şey uğruna kalkıp da tekrar e, kırka indirmesi çok yani bence bu ekonomik sıkıntı ya ben
Dur bir dakika. Ee, ee, olur mu? E, yapmayaydı, niye yaptı? Hı hı. Bu emekliler sistemini bu komple değiştiriyoruz dedi.
niye?
Duydun belki. Duydun değil mi Bilal?
Ya ben hiç izlemiyorum abi.
Emekler, emeklilikle ilgili sistemi komple değiştireceğiz dedi.
Evet, değiştiriyor. Ben takip ediyorum.
Ben hiç haber izlemiyorum yani.
İzlemiyor. Niye ya? İzlemen lazım ya.
Ee, hayır e, öyle bir yani vatanımdan soğumuşum hiç haber izlemiyorum.
Abi bir dakika. Nasıl ya?
Bence e, <laughs> inan e, şu evet vatan bizim ama bizim mi şu an?
İnsan vatandan soğur mu abi? Yapma ya. Vatan bizim abi. Güzel vatan ya.
<laughs> Şu an burası Hindistan gibi bir ülke ya. Kimin yol geçen hanı ya, kimin ne, ne olduğu belirsiz yani ben vatan sevgisi mi kalır insanda Allah aşkına ya?
Abi vatan sevgisi bitmez.
Evet gitmez ama e, e, bir, ülke güzel de işte idarecilerin yüzünden gidiyor yani.
Bu, bu, ülkemizin bunda bir kabahati yok. Ülke güzel.
Yani bu kadar, bu kadar ben ya olamaz yani, böyle bir şey olamaz ya.
Ama
E, en az otuz yirmi yirmi otuz milyona vatandaşlık verdin. En az on beş milyon yirmi milyon yol geçen hani gibi ya, ya ekonomi aslında o tür şeylerden bozuluyor ya.
ha,
Hiçbir ülke yani bu kadar bir şeyi kaldırabilir mi Allah aşkına ya? Ama maalesef millet hala daha kahraman şey yani.
hala destekliyor. Yetki verdi biliyorsun son seçimlerde.
Yani yani. Evet, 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 evet.
Bir beş yıl daha verdi. Erdoğan vakti zamanında demişti ki
Biz bu millete hizmetkar olmaya geldik.
Evet, çok hizmetkar olma.
nasıl? Ne?
Belli. Hizmetkar oldu.
<laughs>
Ben ovadan geleyim. Yenişehir,
Belli oluyor zaten hizmet.
Ne?
Yenişehir Ovası'ndan geleyim. Şu anda çiftçi kan ağlıyor. Kan kan.
Vallahi mı?
Vallahi biber dört lira. Fasulye iki lira. Takır takır kanallara döküyorlar. Gö döküyorlar.
Döküyorlar değil mi?
Bir işçi yömyesi bir, bir işçi yömyesi bir lira.
Niye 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 abi?
Nasıl çıkacak bu çiftçi bunun işin içinden? Hadi. Nasıl çıkacak bu çiftçi işinden?
Önce abiye sorayım. Oy verdin mi sen daha önce abi?
Ben verdim. iki bin on beşe kadar verdim ama kaç sefer söyledim.
Ha verdin. Ha.
Keşke kolum kırılsa da vermeseydim.
Hep hep öyle diyorsunuz ama.
Samimi söyle. Hayır vermiyorum. Ondan sonra vermiyorum yani.
Ha, yok ondan sonra vermedim diyorsun ha.
Ver, hayır ben ne zaman yani e, gidip bir ülkeyi kalkıp e, toplayıp e, ülkemize soktuğu zaman ben o zaman ben otuz sene Arap ülkelerinde yaşadım. Çalıştım yani.
Ha.
Çok iyi biliyorum bunları. Yani ne bileyim yani en büyük hatalardan biri bu ve bunun bir daha e, şey olması mümkün değil yani benim kanaatimce.
Ya
Yani bunlar ne geri gider ne ne hiçbir şey yok.
böyle gider diyorsun.
Böyle artık kaldı bu.
Ben şu çok çok ağır bir şey biliyor musun? Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının çıkıp vatanımdan soğudum demesi çok çok acı ya.
Evet.
Şu röportajı,
Vallahi billahi içim yanıyor, kalbim yanıyor. Samimi söylüyorum yani. Yani bu kadar bir sevgi, bu sevgi nasıl yok oldu ya? Ben o kadar bir sevgi vardı ki yani anlatmak mümkün değil. Kendi çıkarımı düşün, vallahi düşünmüyordum. Ben yurt dışında hep izliyordum bakalım ülkemde ne oluyor ne, ama şimdi öyle bir soğudum ki, öyle bir şey yaptım ki yani hiç artık benim için Türkiye'ymiş, şuymuş, buymuş, onu yaptılar, bunu yaptılar. Hiç böyle, e bu ülke bizim değil ki ya, şu an bizim değil bu ülke arkadaş, ilk, işgal altında, işgal.
şu videoyu bizi yönetenler izlese şunu sorması gerekiyor. Ya bu ülkenin insanını biz nasıl bu hale getirdik ya? Nasıl bu hale getirdik abicim ya?
Ya, yabancılaştırdılar bizi.
yirmi beş bin lira, otuz bin lira kira kimin yüzünden oluyor?
Nasıl nasıl?
Ya ne yüzden oluyor ya Allah aşkına ya? on beş milyon, yirmi milyon insan getirip sokarsan bir ülkeye. Ya şu Bursa'da en az bir buçuk milyon yabancı var. Bir buçuk milyon çıksa buradan biz rahat yaşayamayız mı? Ha? Soruyorum yani, yalan mı söylüyorum ya?
Ben otuz sene diyorum size yurt dışında yaşadım. Ben e, Arabistan'da veya Libya'da gördüğüm e, zulmü belki Filistinler görmemiş onu ya. E, bir işe giderken en az dört beş sefer aramalardan şeylerden, ama bizim ülkemiz şey gibi, yol geçen hanı gibi, kimin ne olduğu belirsiz. Acaba katil midir, acaba nedir, hırsız mıdır?
Olan nutkum tutuldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Şey o e, polis polis bir sefer
Bu ülkede askerlik yaptın.
Selamünaleyküm.
polis bir sefer e, şeyimizi kesti. Terbiyesize bak.
Ya kötü bir şey söylemedi de gel bir şey söyle be arkadaş.
Evet. Heh.
Tamam, aleyküm selam diyelim yani biz de. Evet. Şimdi sen bu ülkede askerlik yaptın. Ben bu ülkede askerlik yaptım. Askerlik yaptık değil mi?
on dokuz sene askerlik hizmeti.
Bu ülke, bu ülke bizim.
otuz sene evet. Döviz taşıdım.
Yani, hı hı.
Aynı zamanda. Evet. Askerlik yaptık, şükürler olsun. Her şeyi yaptık ama he,
Böyle yaşamayı hak ediyor musunuz abi? Bu duruma gelmeyi hak ediyor muyuz?
inan bak ben ekonomi e, yönden çok fazla hiç kafama takmıyorum. Yani ben diğer yönlerden yani ülkemizin bu hale gelmesini çok üzülüyorum. Yani ben ekonominin öyle ülkemin şartları bana beş bin lira maaş vermeye uygunsa ben ona razıyım. Yeter ki yani kalkınalım, yeter ki şey yapalım ama artık bizim ne hastaneye gidebiliyoruz. Bak altı aydan beri şu şeyle, yağ bezesiyle altı aydır şeye gidiyorum, e, fakülteye gidiyorum.
Randevu alamıyorum.
Randevu alamıyorum. Para, parayla aldım bir kısmını.
Hı.
Falan. Bana dört ay bir ultrason için şey verdiler, gün verdiler. Ondan sonra paralıya çevirdik. Bir ay sonraya aldık onu. Altı aydır gidip geliyorum. Bir ay sonra işte ameliyat olacağım işte. Efendim hastaneler, efendim şu.
Ama otel konforunda otel yaptılar işte.
E, e, hiç sor.
Daha ne istiyor? Nankör olmayın, şükredin diyorlar ya.
Hiç. Eh, evet, evet, tabii tabii. Afrika ülke, biz Afrika ülkesi miyiz ya?
Şükredin diyorlar abi.
Allah aşkına biz Afrika ülkesi miyiz ya? Yani bizim, ya ne oldu ya şimdi soruyorum size, geldikleri zaman Bursa bir buçuk milyondu, şimdi oldu beş milyon. Yaptı bir şehir hastanesi, kapattı, kaç tane hastanemizi kapattı ya. Yani ne, ne fark ediyor ki ya?
Abicim teşekkür ederim. Nutkumu tutturdun yemin ederim var ya.
İstemiyor, ya insan istemez mi?
Ya
Ya, ya yani biz ülkemizi insanca yaşamak istiyoruz yani, başka hiçbir şey değil ya. Ya inat ya yani yani ya ben demiyorum ki açım, şuyum, buyum, onu da demiyorum ama yani bu ülkenin gidişatı doğru bir gidişat değil ki ya.
bu kadar diyorsun, insanca yaşamak. Ya zaten aç aç. Zaten açlık nedir bunu defalarca anlatıyoruz. Bunlar açlığı Afrika'daki gibi zannediyorlar herhalde. Öyle olalım istiyorlar.
Evet, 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 evet.
Ne diyoruz arkadaşlar? Ay sonunu getiremiyorsa bir Türkiye'ye.
Ben yetmiş, altmış beş yaşındayım. Hala daha inşaatçıyım, hala daha inşaatta çalışıyorum. Vallahi billahi.
Karadenizlisin galiba. Karadenizli.
Karadenizliyim, Trabzonluyum yani.
Hı, genelde Trabzonlar sever Sayın Erdoğan'ı. <laughs>
<laughs> Hayır, ben <laughs> Memleketimden üstün hiç kimse olamaz yani mümkün değil.
Ama çok üzü, üzüncü biliyor musun? O söylediğin şey benim şurama oturdu. Dedin ya, vatanımdan soğudum.
Evet, evet, açık açık söylüyorum, açık söylüyorum.
Abi soğumayalım vatanımızdan. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ü biliyorsun.
Hayır, yani gene de savaş olsa gene de bu halim, evet, evet, aynen, aynen öyle kaçmayız.
Diyor ki Mustafa Kemal Atatürk, mücadele ederiz diyor. Yani bir şey olursa gideriz cepheye savaşırız diyorsun. Tamam. Dedi. Sana oy verdim daha önce abicim. Erdoğan'a.
İlk seçimde verdim, bir daha asla vermedim.
Ha, bir daha vermedim.
Bir daha vermedim.
Ne oldu da uyandın?
Vermedim, vermem de.
Ne oldu da uyandın? Nereden anladın?
Şimdi
Olsun ya abi.
evet.
Erken uyanmış işte, onu söylüyorum Bilal.
İlk, ilk seçimde verdim. Yeni Türkiye genelinde ilk mesela Yenişehir'de çıkardı ilk AK Parti.
Sonra niye vermedin? Ha. Ha.
Bir o zaman verdim, bir daha da vermedim.
Sonra niye vermedin sonra?
Vermedim. Normalde M H P'liyimdir. M H P'yi de tamamen bıraktım.
Onu da sildin.
Bir daha da oy kullanmadım.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben ben
Bir daha da oy kullanmadım. Kullanmam da.
Anladım.
şunu da söyleyebilir miyim? Ben iki bin on beşte hani seçim oldu, koalisyona düştüler.
Söyle. Evet.
Ve o zaman A T V, onların kanalı, e, AK Parti'nin icraatlarını anlatıyor. İşte efendim Cumhuriyet tarihinde on milyon metrekare toprak satıldı yabancılara. Ama AK Parti döneminde bu iki bin on beşe kadar olan rakam yüz milyon metrekare. Ha, demek ki ülkemi satarak, topraklarımızı satarak sen bu ülkeyi idare ediyorsun. Ve ben ondan sonra işte ondan sonra işte yabancıların gelişi, yol geçen hanı oluşu, şu bu işte tamamen soğuttu ülkemiz.
Teşekkür ederim abiciğim.
Evet.
Vatanımızdan umudumuzu kesmeyeceğiz abi. Soğumayalım vatanımızdan. Soğumayalım değil mi? Bu topraklar, bu tarihi, bu kültür, yeraltı, yerüstü zenginlikleri her ne kadar yararlanamasak da bizim.
Ya tabii ki bizim ya millet olarak biz koskoca e, Resulullah'tan övgü almış bir milletiz ama bizim genimizi de bozdular ya. Türklüğümüz de gitti ya. Samimi söylüyorum ya. Türklük mü kaldı ya?
Teşekkürler abiciğim. Nasılsın abicim, iyi misin? Merhaba abiciğim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Ya şimdi Erdoğan konuşmalar yaptı geçtiğimiz günlerde, özellikle emeklilerle ilgili. Bu emekliler, emeklilik sistemini değiştireceğiz dedi komple, ama bu ekonomik gidişatla ilgili de emeklileri sorumlu tuttu.
Aslında yanlış. Yani mülteci mülteci politikası yanlış zaten.
Kim kim? Ha, mültecilerden dolayı mı bu yaşadığımız sıkıntılar?
Yani daha çok var ama biraz yük oluyor.
Ha? Yük oluyor.
Mülteciler yük oluyor. Hani bunları es geçip sadece E Y T'ye, emeklilere bahane bulmak yanlış.
Peki bu mültecilerin, bak ekonominin düzelmesini falan bıraktım bir kenara. Bu mültecilerin geri gönderileceğini ya da gideceklerini umut ediyor musun? Giderler mi?
Bu saatten sonra sanmıyorum.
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 Sen çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Geçinebiliyor musun?
Ben normal asgari ücretten yüksek aldığım halde zor. İnşallah düzelir diyeceğim ama düzelecek gibi de değil. Çünkü politikalar düzeltme yönünde değil.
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 Oy verdin mi sen daha önce?
Verdim.
Verdin. Son seçimde de.
Yok, hayır.
Ha, daha önceden.
Hacı abi gel. Bak.
S N D ilk defa görüyorum ben S N D.
Seni senede. Yok senede ama biz seninle ama konuştuk daha önce.
Konuştuk konuştuk çok.
Senede ama bu sokaktaki adamda yayınlanacak. Sokaktaki adamda. Bak gencimiz diyor ki hiç umudum yok diyor. Bak çocuğu var muhtemelen, çocuğuna yönelik de bir umudun yok.
Yok. Yok.
Türkiye'den değil mi?
Tabii Türkiye'den gidişattan.
Türkiye'de kimin var ümidi ki?
Emek.
Sade Erdoğan'ın çevresi ümitli çünkü onlar üç beş on beş yerden maaş alıyor. Bir de huzur hakkı çıkardılar kendilerine.
Evet, çok doğru. Ben müsaadenizi istiyorum.
Ülkeyi çok güzel,
Tamam, teşekkür ederim abiciğim, sağ ol.
Teşekkür ederim.
ülkeyi çok güzel soyuyorlar abi.
Şimdi emeklerle ilgili açıklama yaptı. Önce aslında Cum- Zafer Bayramı etkinliklerinde bir konuşma yaptı. Dedi ki seksen beş milyonla aynı gemideyiz dedi. Önce onu yaptı. Daha sonra bu emeklilik yasasını komple değiştireceklerini söyledi.
<laughs>
Ve bu gidişatla ilgili emekleri işaret etti. Aslında onlar yüzünden biraz ekonomi bozuk dedi.
Evet evet tabii tabii.
Ben biraz yumuşatıyorum biraz.
Tabii emekliler yüzünden, çünkü emekli vaktinde vermiş. Şimdi alacak hakkını. Adam çalışmış, emekli olmuş, sandığa para koymuş. O paraları harcayacak. Adam onlara dahi göz dikti bu Erdoğan. Doymayan bir adamdır Erdoğan. Ay, yayındayım yalnız.
Doymuyor.
Bu adamda doyum diye bir şey yok. Bu adam ülkenin bütün varlıklarını kendine empoze etti. Bütün varlıklarımız gitti. Bizim madenlerimiz. Hani kendi diyor ya milli, burası ben milliyim, yerliyim. Türkiye'de yirmi dört devletin maden arayanları geldi Türkiye'de altı, yer altımızı soyuyorlar şu anda. Erdoğan'ın sayesinde Türkiye soyuluyor.
Hacı abicim, güzel abicim. Bunlar olurken muhalefet ne yapıyordu?
Uyuyor abi.
Çokoprens almaya mı gitmişti?
Abi uyuyor abi uyuyor. Uyuyor. Muhalefet de uyuyor. Muhalefet yok ki. Böyle muhalefet mi olur ya? Adam olduğu gibi varlıklarını, ülkenin varlıklarını kendi yandaşlarına çevirdi abi. Bu kadar olmaz yani. Her emeklinin, bak AK Parti ve Erdoğan her emeklinin her ay yirmi bin lira parasını çalıyor. Lütfen yayınlar bunları. Çalıyor abi, çalıyor.
İyi, iyi de bu haram değil mi? Çalıyor dediğin için soruyorum ya. Kul hakkı değil mi bu?
Abi bak onlarda haram, helal diye bir sorun yok.
Kavram yok.
Onlarda çünkü onlar ne Müslüman ne Türk. Türk düşmanı adam. Ben diyor her türlü, her türlü milliyetçiliği ve Türkçülüğü ayaklarının altına almış bir adamım diyor. Ne demektir bu abi?
E ama Bahçeli yanında. Ülkücü milliyetçi, M H P'li, M H P'nin genel başkanı.
Ah, ah. Ya abi o koltuk değneği olmasa zaten Bahçeli'nin adı silinecek.
Hı.
Koltuk değneğiyle yaşıyor. Değnek olmakla ayakta durabiliyor. Sözü geçiyor şimdi.
Kim kimin koltuk değneği?
Erdoğan'ın koltuk değneği Bahçeli.
Bu koltuk değneği. İşte bak benim ayağım acıyor, ben koltuk değneğinden geziyorum ya, aynısı. Şimdi Erdoğan gitse, şey Bahçeli gitse Erdoğan yıkılacak. Ayakta duramayacak. Onun için onlar anlaşmalı.
Ama Hacı abicim daha geçen sene seçim yaptık. Bu millet yine yetki verdi bir beş yıl daha. Bu beş yılın biri gitti, geriye kaldı dört.
Evet.
Bu süreç içerisinde anladığım kadarıyla senin bu ekonomiyi şaha kaldırmak gibi bir umudu yok, umudu yok Erdoğan'ın.
<laughs> Ya ne, ne şah ya, ne kapabilirsem kar ya. Adam var. Yaptığı otobantı anlaşma yapmış daha evvela oto, oto yollar var ya. Kuzey otoyollu. Adamın günü azaldı diye on sene daha adama gün uzattı. Yani yandaş müteahhitin on sene daha gününü uzattı. on sene daha ülkeyi soysun bu adam diye. Ya çünkü bir adam yalnız soymuyor. Erdoğan'la beraber onlar ortak zaten. Büyük patron Erdoğan'dır. Bu beşli falan diyoruz ya biz.
Big Boss.
Altılı, altı tane onlar. Biri Erdoğan baş müteahhit.
Ha, diğer beş var.
Bak adam iki bin liraya, misal konuşuyorum ben ha, rakamı iki bin liraya yapayım diyor müteahhit şu işi diyor. Erdoğan diyor ki iki bin liraya zarar dersin, beş bin liraya yap, beş bin liraya diyor adam. Bunları hep biliyoruz biz.
Tabii tapelerde çıktı bunların.
Evet, evet beş bin liraya yapıyor. Ne diyor?
Korkutlan arazileri var.
Babasının hayrına değil. Babasının hayrına söylemiyor bunu. Onun kazandığı paranın yüzde ellisi Erdoğan'ın cebine gidiyor. Bunları biliyoruz biz. Biz o kadar koyun değiliz yani.
Gel abi.
Cumhurbaşkanı nasıl bir akıbet bekliyor?
Cumhurbaşkanı eğer gitmiyorum ben, kaybedecek, yüzde yüz kaybedecek seçim olsa, kaçıyor, seçimden kaçıyor adam şu anda. Türkiye'yi bu duruma getiren bir adam orada oturamaz rahat. Ama korku sardı onları şimdi.
Kaybederse ne olur?
Kaybederse abi, eğer kaybettikten sonra kaçmazsa bu adam içeri. İçeri.
Yargılanır diyorsun.
Binlerce defa anayasayı ihlal etti bu adam. Binlerce defa, öyle yüzlerce değil, binlerce defa. Kaçmazsa kelle gidecek. Ben yapmayacağım. Kanun yapacak, kanun. Anayasaya bile göz attı adamlar.
Şimdi e, Hacı abicim röportaj yapıyoruz. Bu son dönemlerde, özellikle son dönemlerde AK, AK Partililer, AK Parti'ye oy vermiş olanlar, fanatikler çok sert konuşmaya başladılar.
Korkmayın, konuşun. Abi ben de verdim ilk beş sene, adam zannettim onu be. Ne bileyim böyle eşkıya olduklarını bunların ya. İçinde bir tane namuslu adam olsa onlara kendiyle o çıkar der ki onlar arkadaş biz Türkiye'yi soyuyoruz. Türkiye bir batıyor der bir tanesi çıksa. Hepsi paranın peşindeler abi, paranın. En basit şey. Sokakta, sokakta bir çorba elli altmış lira. Mecliste kebap yiyor adam yirmi beş liraya kebap. Utanmıyor bunlar, utanmak yok bunlarda.
Ne? Anlamadım.
Çorba yüz otuz lira.
Mecliste, parlamentodan söz ediyor.
Biz, bizim çorbamız diyor.
Yok yok, parlamentoda ne kadar diyorlar?
Hayır, rica ederim. Bizim çorbamız diyor elli altmış lira. Bizim çorbamız yüz otuz lira.
Öyle de var tabii. Öyle de var ya, gariban yeri var şurada elli lira. Onu diyorum ben. Ben hani yukarıdan atmak istemiyorum fazla.
Şimdi bel- bel- belediyenin halk lokantası var burada seksen lira dört çeşit yemek. Şeyde de altmış lira Büyükşehir'in.
Ya beyefendi ümit yok. Eğer bunlar olduğu müddetçe Türkiye soyulmaya devam ediyor. Soyulmaya.
Şimdi sen dedin beş dönem oy verdim diye.
Soygun var.
Kaç dönem verdin abi?
Ben bir dönem verdim.
Gel gel.
Bir dönem verdim. O zaman baştan bu adam iyi gösterdi kendini. Bir de çalmakta acemi de adam. Şu anda çok güzel usta yani.
Kandırıldın sen de yani. Sen kandırıldın ya sen de.
Tabii tabii. Ya kandırılmadım.
Vicdanen kendi.
Kandırılmadım. Ba ümit yoktu. Bu adam dedik iş yapacak bu adam dedik ya. Gençtir dedik ama adam çok ustaymış. Ülkeyi soyup bitirmekte emperyal ülkelerin e, dediklerini yapıyor. Masanın üstünden Filistin'i destekliyor. Masanın altından İsrail destekliyor. otuz beşinci günü Filistin'e vurulmaya başladı. otuz beşinci günü iki yüz yetmiş iki gemisi gitti Erdoğan'ın İsrail'e yardım. Yani mal götürdü. Yardım sayılır bu. Çeliğini bilmem nesini bizden alıyor. İsrail'e vuruyor, şeye vuruyor Filistin'e ve masanın üstünde İsrail düşmanı. E masanın altında ne oluyor?
Ey İsrail.
Ha? Ayıp, ayıptır. Koskoca bir ülkenin başına başka bir adam bulamadı. Üniversite diploması yok adamın. Bunu seçtiler bizimkiler.
Şimdi ama şimdi sen e, şeyi dedin az önce, ben verdim başta ama Sayın Erdoğan'ın eski videoları çıktı sonra biliyorsun.
Layıktır bunlara.
Demişti ki Emir Komuta Merkezim bana papaz elbisesi giy derse giyer görevimi yaparım demişti.
Evet, onları hep biliyorum. Kendisine yazıyorum.
Papaz elbisesi şey Ömür
Jimer'den yazıyorum kendisine ben bunlara. Cevap gelmiyor. Cevap istiyorum.
Emir Komuta Merkezi neresi?
Abi biliyorum Emir Komuta Merkezi Musevilerin Amerika'da şeysi birliği var. Mason locası var.
Va- vakıf.
Mason locası var. Vakıfları var. Oraya.
Cesaret nişanı da var biliyorsun.
Var var var. Adam, İsrail dünyada tek bir Amerikan başkanına vermiştir daha önce. Bu madalyaya bir de bizimkine verdi.
İsrail değil de Amerika'daki Yahudi lobileri verdi.
Bizimkinin, bir dakika abi. Türkiye'nin kaşına gözüne hayran olduğundan vermedi. Adam kazandığı gün on altı tane papaz geldi buraya en seç, son seçimde. on altı tane papaz davet etti. Gelemeyenlere uçak gönderdi getirdi. Dış devletlerden kendini kutlatmak için. Doğru mu yanlış mı? Baktınız mı gece? Bakanlar bilir.
Bilmiyorum.
Papazlar vardı burada onu kutlamak için. Burada on beş santimetre yirmi santimetre haçlar vardı. Papazlar. Onları kutlattı kendini. Seçimin olduğu gece. Bir arkadaş eğer baktıysa söylesin yani. Görmedi, görmeyenler ayrı.
Bilmiyorum, ben görmedim görmedim abi.
E bakmamışım ki.
Peki.
O gece bakmamışım.
Tamam ben tamam peki. Te- teşekkür ederim, sağ olasın.
Ben sabaha kadar baktım. Hadi iyi günler.
Sorayım mı, emekli misin? Niye konuş ya? Yok. Peki, konuşmak istemiyor. Tamam.
Peki Erdoğan Erdoğan diyor ki
Bir gün babama sordum. Baba biz Laz mıyız, Türk müyüz dedim. Sağ sordukları zaman elhamdülillah Müslümanım de geç demiş.
karıştırma ilerisini diyor babası da buna. Kendisi anlatıyor bunu. Ben yalan söylemiyorum. Kendi televizyonda ben gördüm konuşurken. Gözümle gördüm. Söyleyemiyor. Ben Musevi uyrukluyum diyemiyor adam.
Bilemeyiz ki. Ya Musevi olup olmaması önemli değil.
Diyemiyor adam.
İnsan olamadıktan sonra insan olmasına bakacağız.
E, e, abi <laughs> abi ben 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 bir dakika.
Yahudi de olabilir. Atatürk için de diyorlar, neler diyorlar Atatürk'e biliyorsun.
elli dört sene Avrupa'da Avrupa'da kaldım. elli dört sene.
Hacı abi Atatürk'e de dünyanın lafını söylüyorlar. Ermeni diyorlar, Yahudi diyorlar, neler neler diyorlar.
Onlar abi onlar söylüyor, başka söylüyor mu?
O yüzden yani Erdoğan'ın Ermeni Türkiye'de şey olup olmaması önemli değil. Bu ülkeye ne yapıyor ona bakmamız lazım.
Faydalı mı değil mi? Ona bakacağız yazıyor.
Bilmiyorum, onu millet karar verecek.
Yalnız Erdoğan faydalı değil. Erdoğan bu ülkeye altına dinamit koyuyor. Bak şu anda binlerce demeyeceğim, yüz binlerce aile aç, yanlayacaksınız.
Hacı abi bak yayınlayacağız. Yayınlayacağız bak ona göre.
Yüz binlerce aile akşam ekmeği yok.
Sokaktaki adam.
Bak akşam ekmek yok yiyecek, aç yatan aileler var Türkiye'de bugün.
Tamam.
Ekmek bulamıyor kuru adamlar, ekmek. Görüyoruz onları biz.
Tamam, tamam Hacı abi, teşekkür ederim, sağ olasın.
Hadi.
Sorayım mı abicim? Sorayım mı? Konuşmak ister misiniz? Konuşmak isteyen var mı? Sorayım mı? Sorayım mı abicim? Konuşmak isteyen var mı? Sorayım mı abicim? Hanımlar size sorayım mı? Senle konuştuk. Sen senle yapayım kapanışı.
Ben de konuştum.
Duydun mu Hacı abi? Ne diyorsun? Haklı mı Hacı abi? Duymadım, ne dersin? Duymadın mı Hacı abi? Duymadın. Neyse arkadaşlar, röportajı bugün çok fazla uzatmıyorum. Eylül ayının ilk haftasına giriyoruz. Hacı abi ve bir önceki konuşan şuradaki abimiz gerçekten, özellikle bir önce konuşan abimiz şuramda benim içimi cızlattı. Neyse, çok fazla yorum yapmayacağım. Siz yorumlara gerekli yorumu yaparsınız. Videoyu bitiriyorum. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Tamamen sizin size kalmış bir şey. Beğenip beğenmemek paşa gönlünüze, prenses gönlünüze kalmış bir şey. Ne kadar çok beğenirseniz, paylaşırsanız YouTube başkalarına da o kadar çok öneriyor. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.